Açız. Kuru ekmek yiyoruz.
Yani kendini satsa ödeyemez. Yani gitse cevizli bağda kendini satsa ödeyemez. Nasıl ödeyecek ya?
İşte sağ gösterip sol vuruyorlar. Ne yapalım? Böyle bir halk bulmuşlar. Böyle bir halkı hiçbir zaman peygamberlere denk gelmemiş. Böyle koşulsuz itaat eden, hiçbir şeyini sorgulamayan bir halk hiçbir tarihte yazmıyor. Peygamberlerin böyle bir halkı olmamış.
O fakirlik, açlık, yoksulluk, her şey var.
Sizin gündeminiz?
Ne yok ki?
Peki ne olacak? Böyle devam edecek sizce?
İnşallah etmez.
Ne zamana kadar böyle devam etmeyecek sizce? Yani düşünün.
Herhalde seçimde.
Seçimde ne olacak?
İnşallah biri gelir düzeltir. Ümidimiz, hayalimiz o.
Ama 50 yıl geriye gittiğimiz söyleniyor.
Tabii ki gittik. Tabii ki gittik. Her şey satıldı abi. Ama gerçekten her şey çok zor. Emekliyim, 60 yaşındayım. 2500 lira emekli maaş alıyorum, 2000 lira ev kirası veriyorum.
Aynı zamanda çalışıyor musunuz?
Çalışmaya çalışıyorum ve dizlerim tutmuyor. Bir yerin götür getir işin, ayak işini yapıyorum bu yaşta. Hak mı?
Bu yaşta çalışıyorsunuz. Avrupa'daki emekliler de dünyayı geziyor.
Ama Türkiye'yi geziyor. Dünyayı geziyor, Türkiye'yi geziyor. İstanbul'dan başka bir yeri bilmiyoruz ki, nereye gidelim? Bir şehir dışına çıksak otobüs biletlerini görüyorsunuz. Yakıtı görüyorsunuz. Marketler yanıyor. Pazar yanıyor. Cepte para yok. Yaz geçiyor, meyve alamıyoruz. Kış geçiyor, meyve yiyemiyoruz. Ne olacak? Ne olacak? Emekliler ölüyor yani. Ölüme bıraktılar. Ama biri gelirdi inşallah, ümidimiz, hayalimiz. Sağcı solcu demiyoruz. AK Parti, chp, mhp demiyoruz. Veya bu parti o parti de demiyoruz. Artık biz karnımızı, çocuklarımızın geleceğini diyoruz. Başka bir şey demiyoruz ki. Her şey bitti abi. Şeker fabrikası bitti. Ülke bitti abi. Biz bittik abi. Nefessiz kalıyoruz abi. Hiçbir şeye gücümüz yetmiyor. Yetiyor mu kardeşim?
Yok be yok. Nerede? Emekliyim.
Abi 2500 emekli maaşı yetiyor mu abi?
Ya ne yetmez. Keşke zam yapmasaydı da.
Ya zam maaşa da yapmasaydı.
Maaşa zam yaptı. %250 üstüne koydu. Ne oldu? Bana verdiği maaş 200, yani 3000 liralık maaş oldu 1000 lira oldu. Ne anladık o zaman?
Paramızın değeri düştü güzel kardeşim.
Ama yükseldiği söyleniyor.
Yok abi, değer düştü dolar.
Nasıl?
Yükseldi.
Emekli maaşımızı dolarla mı alıyoruz da yüksel?
Valla keşke dolarla maaş almış olsak var ya.
He, dolarla mı alıyoruz?
İnan ki sorun olmaz.
Her şey dolarla geliyor yurt dışından güzel kardeşim.
Şimdi yani keşke bize hani şu dolar versene maaşı.
Her şey ihracat. Yani ihracat ediyoruz. Paramız varmış da ediyormuşuz ya.
Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklamada bulundu. Dedi ki ülkede aç kaldığını söyleyen ve yoksulluk çektiğini söyleyen yalan söylüyor.
Ne bulundu?
Nankörlük yapıyor.
Yalan söylüyor tabii. Aç değil ki insanlar. Aç değil, vallahi aç değil.
Ya şimdi aç nedir?
Ama kuru ekmek yiyor güzel kardeşim.
Aç nedir? Şimdi ben et alamadıktan sonra, sütümü içemedikten sonra
Adam ekmek yiyor. 20 tane ekmek alan komşum var. Kör bakayım.
ama
20 tane ekmek alıyor. 3 çocuğu var. 20 ekmek alıyor günde. 3 çocuk.
ya ekmekle karnını doyuruyor.
Aç değil. Karnı doyuyor ama ekmek.
Ya şimdi ekmekle karnı doyuyorsa aç değildir. O doğru. İşte onun dediği doğru. Kuru ekmek yersek aç değildir zaten.
Abi ekmek bile 60 lira oluyor günde, o kadar ekmek alınca.
Ya, ama insan çocuğuna süt alamıyorsa, Peynir alamıyorsa, et alamıyorsa protein alması lazım. Çocukların ya yazık günah ya. Boyları kısa oluyor, bodur oluyorlar, gelişemiyorlar.
Abi sağlığımız nerede kalıyor? Bu yaşta dizlerimiz tutmuyor.
Ya biz kendimizden vazgeç çocuklar ya, çocukların geleceği.
Ya zaten gelecek boku yedi, affedersiniz.
İnan ki onlar boylar
Burayı kesin. Vallahi gelecek yandı, gelecek yandı.
nasıl? Yandı ya, küllen yandı yani, bırak.
Onlar torunlar bitti.
Vallahi yandı.
Ülkede bir şey yok abi. Yani biz yedik az çok, et de yedik, süt de içtik, peynir de yedik.
Ya hani eskiden diyorlar da
Ama şu an ne et yiyoruz, ne süt içiyoruz, ne peynir yiyoruz, ne kavun yiyoruz, ne karpuz yiyoruz. Abi 60-70 lira bir kiraz. Kiraz mevsimi, kiraz yememiz gerekiyor.
ya ben 65 yaşındayım. Hayatımda ilk kez var ya, ilk kez sana söyleyeyim, ilk kez dilimli karpuz aldım.
Ben ilk kez böyle, ben de 60 yaşındayım, ilk kez yoksulluk görüyorum.
İlk dilimli ilk.
Dilimli.
Bilimle alamadık daha, biz de almadık da.
O da bak aldım ama çocuklar istedi diye 30 lira.
Alırız da inşallah.
Bak bir dilim karpuz 30 lira.
Alırız da inşallah.
Kışın bak kışın var ya lahana alınır ya. Çeyrek lahana satılıyordu. Çeyrek. Ya ben şimdi bak diyorum ya 65 yaşında ben bu hayatımda görmedim ki çeyrek lahana ya sanki çeyrek altın alıyormuş gibi çeyrek lahana satıldı ya.
Abi eskiden bir insan asgari ücretle çalışıyordu. Evin içinde karısı, çocukları, kendisi 4-5 kişi rahat karnı doyuyordu. Şimdi bir kişi çalışıyor, kendine bakamıyor. Mümkünatı yok kardeşim. Ya hiçbir şey alamıyorsun. Eskiden o asgari ücretle kavurmamız da eksik olmazdı. Etimizde, sütümüzde vesaire her şey. Şu an hiçbir şeye yetmiyor. Ya fakiriz, biz fakirleştik. Ya ülke de fakirleşti. Belki bunu söyleyenler fakirleşmedi. Bilemeyeceğim herkesin bütçesini. Ama ben fakirleştim. Ben 2500 lira emekli maaşı alıyorum. Zengin miyim? Ben ne yiyor olabilirim? Ev kiramın olmadığını varsayalım. Ne yiyor olabilirim 2500 lirayla? Hesabı kim yapıyorsa o yapsın abi. 2500 lira.
Ama bunun doğalgazı, elektriği, faturası, eve bir şey vermesi.
Ya hepsi içinde.
Onları saymıyorsun, onları saymıyorsun.
Onları da saymayalım, varsayalım. Yok, onlar da içinde. Elektrik, su, doğalgaz, kira, her şey içinde 2500 lira gelirim var. Varsayalım ki hiçbir şey içinde değil de 2500 lira. Benim neyime yeter 2500 lira?
Evet, neyinize yetiyor?
Hiçbir şeyime yetmiyor. Cüzdan boş, göstereyim istiyorsanız. Ya ayıp olmazsa.
Vallahi inan ki gerçekten de
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
durumlar bak ben değil mi emekliyim 65 yaşındayım 20 sene oldu emekli olalı. Çalıştım zamanında inanır mısın bak hanım çalışmıyor ben 4 nüfus o halde para biriktiriyorduk. O halde ben ev sahibi oldum.
Peki bu sebebi, bunun sebebi ne şimdi? Yani şimdi niye geçinemiyoruz?
Vallahi sebebi niye olsun? Bu ekonomik yani gittikçe kötüye gidiyor yani. Çünkü sen üretime destek vermezsen, tarıma, hayvancılığa, istihdama.
Ama destek verildiği söyleniyor Ziraat Bankası ve iktidarın.
Ben kredi çekmeye gittim. Kentsel dönüşüm kredisi. Ha çekemiyorum.
Neden çıkmadı mı?
Çıkmıyor ki adamlar diyorlar reklamlarda gelin vatandaş size kredi verelim şey. Adamlardaki bir şartlar var ki öyle bir ağır ki. Diyor ki kardeşim diyor müteahhit diyor, benim bankada çalışacak bir. Bina kaç daire? 14 daire. 14 dairenin 7'si diyor benim bankamda çalışacak ki. Bunlar olursa, banka işte binada 14 dairenin bir tek daire ben çekiyorum kredi. Çektiğim için olmuyor. Bir de şöyle bir şey, kentsel dönüşüm kredi, yani kira yardımı alamıyorum. Diyor ki kredi çekme, bak kredi çekme, sana diyor ki kira yardımı yapalım. Kardeşim ben ihtiyacım var, mecbur çekeceğim. Ben de
Konut açıklaması geldi.
Nasıl?
Konut açıklaması geldi. Aylık 28 bin liralık konut alma.
1 milyon lira çekersen, 1 milyon lira çek, onu ödemesi nasıl yapacak o adam? Neyle ödeyecek? Yani kendini satsa ödeyemez. Yani gitse cevizli bağda kendini satsa ödeyemez. Nasıl ödeyecek ya? Yani ailede 3 kişi çalışsa yine ödeyemez. Yani düşün 4250 lira. Hadi 5000 lira deriz, 15.000 lira. Bu adam kirada oturuyorsa, 2000 lira 3000 lira kira veriyorsa, elektrik suyu yarısı zaten ona gitti. Yarısına nasıl ödeme yapılacak? Yani diyorum ya, torun torun torunu ödese bitiremezler.
Esnafız, sıkıntı yaşıyoruz.
Kadıköy'de küçük bir esnafsın. Bundan nasıl etkileniyorsun peki? Ne minvalde etkileniyorsun?
Ne minvalde etkileniyoruz? Her anlamda etkileniyoruz yani. Göbekten dışa bağımlı olduğumuz için şu karton bardağı biz bu muhabbetler, bu enflasyon muhabbetleri başlamadan önce 150 liraya alıyorduk kolisini. Şimdi 800 lira olmuş. 5 liraya aldığımız şeker 30 lira olmuş. Elektrik, su, yani elimizdekilerin kime hizmet ettiği belli değil. İşte sağ gösterip sol vuruyorlar. Ne yapalım? Böyle bir halk bulmuşlar. Böyle bir halkı hiçbir zaman peygamberlere denk gelmemiş. Böyle koşulsuz itaat eden, hiçbir şeyini sorgulamayan bir halk hiçbir tarihte yazmıyor. Peygamberlerin böyle bir halkı olmamış. Ama Tayyip Erdoğan'ın böyle bir halkı var. Gurur duysun, tepe tepe kullansınlar. Ne yapalım, ne diyeyim yani. Benim söyleyeceklerim bundan ibaret.
Peki hiçbir şeye ses çıkarmayan bir halk böyle devam eder mi sizce?
Vallahi ses çıkardılar. Bu geçmişte çok ses çıkarttılar. Bir şey olmuyor yani. Devlet mekanizması sesle yıkılmıyor yani. Sandığa gitmeyeceksin, oy kullanmayacaksın. Bu kokuşmuş düzeni sizle beraber cehennemin dibine gitsin diyeceksin. Başka yapacak bir şey yok. Yoksa tarihe bakalım, gezi eylemleri olsun, öncesi olsun, sonrası olsun. Ses çıkarmak da bir şey yaramıyor yani.
Sorunu topyekün diyorsun ki
Aynen öyle. Yönetim sorunu yani.
bu yönetim nasıl nem alıyor? Neden bu kadar nem aldı?
İnsanların cahilliğinden nemalanıyor.
Nasıl haksız?
İnsanlar sadece hiçbir şey öğrenmesine gerek yok yani. Toplama, çıkartmayı, matematik, Türkçe. Ya sadece dininizi öğrenin. Allah aşkına siz dininizi öğrenin. Gerçekte Müslüman diye inandığınız insanın azılı bir kafir olduğunu zaten anlayacaksınız. Bunu ben söylemiyorum. Açın Kur'an'ı. Peygamber Rabbimizin bize gönderdiği o kitabı okuyun. İnsan meraktan bir okur yani. Ha, bu kitaptan hesaba çekileceğiz. İnsan meraktan okur. Bakın. Evet, bunu demek istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum.